Büyükçekmece Belediyesi olarak hayata geçirdiğimiz EşitİşyeriProjesi, toplumsal cinsiyet eşitliğini temel alarak adil bir çalışma ortamı yaratmayı ve kadınların iş hayatında eşit fırsatlara sahip olmalarını sağlamayı amaçlamaktadır. 8 Mart 2022 Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Ruhsat ve Denetim Müdürlüğümüz tarafından başlatılan bu proje, kadınların iş hayatında üretimden yönetime kadar her alanda güçlü ve aktif bir rol almalarını desteklemektedir. Projenin başvuru koşulları, iş yerinde çalışanların %50'sinin kadın olması ve eşit işe eşit ücret ilkesinin uygulanmasıdır. Bu şartları sağlayan iş yerlerine ruhsat, ilan, reklam ve tabela ücretlerinde %50 indirim avantajı sunulmaktadır. Bu yönüyle kadınların ekonomik olarak güçlenmesine katkı sağlarken işverenleri de eşitlikçi politikalar benimsemeye teşvik etmektedir. Belediye meclis kararıyla kolayca hayata geçirilebilen ve bütçe gerektirmeyen bu proje, kadınların iş hayatındaki varlığını ve gücünü artırarak yerel yönetimlerin adil, kapsayıcı çalışma ortamları oluşturmasına olanak tanımakta, bölgesel kalkınmayı teşvik ederek diğer belediyelere de sürdürülebilir, örnek bir model sunmaktadır. Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.